Yine ekonomi başlığıyla devam edeceğiz değerli izleyenler. Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ekonomi reformlarını açıklamıştı. O reformlarda 850 bin esnafa vergi muafiyetinden dijital paralara, kamuda tasarrufa kadar pek çok önemli başlık vardı. Şimdi bu başlıkların piyasalara yansımasını değerlendireceğiz. Önemli bir konuğumuz var. MÜSİAD Genel Başkanı Abdurrahman Kaan canlı yayın konuğumuz. Sayın Kaan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Rasim Bey. Teşekkür ediyorum.
İlk sorum şu olacak. Bu tarz paketler açıklandığında şu anda bu reform paketinde esnaftan, özellikle küçük esnaftan dijital paralarla ilgilenenlere, kamuda tasarruf tedbirleriyle ilgili paydaşlara kadar pek çok kişi var. Ama bu paket sadece onları mı kapsar yoksa piyasada ayrı bir çarpan etkisi var mıdır?
Evet, tabii ki bu sürecin öncesiyle birlikte bakmamız lazım. Biliyorsunuz geçen yıl ekonomik istikrar kalkanı Covid-19'un oluşturduğu şok bir ciddi sarsıntıyla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanan, Cuma günü açıklanan reform paketi de iş dünyasının tamamına özellikle 2021 yılında ekonomik aktivitenin yönünün pozitifte tutulacağına dair bir öncelikle memnun edici bir gelişme olarak biz bunu görüyoruz. Bu bağlamda MÜSİAD olarak da yılbaşında özellikle Hazine Maliye Bakanımız Lütfü Bey ile yine Adalet Bakanımızla bir araya gelerek çalışma hayatı, vergi ödemeler, teşvik destekleri, finansman ve hukuk ortamı ile ilgili olarak da birçok konu ele almıştık. Bugün itibariyle tabii Cuma günü itibariyle yapılan açıklamalar ki bir de biliyorsunuz yılın 3. çeyreğinde sonra meydana gelen bir V tipi de toparlanmamız var. Bu bakımdan özellikle dar gelirli esnafımıza sağlanan gelir vergisi muafiyeti, beyan yükümlülüğünün kaldırılması, ekonomimizin lokomotifi olan KOBİ'lerin özellikle iş hacminde ciddi bir artış sağlayacağını düşünüyoruz. Yine bu desteklerle birlikte kamu maliyesi, enflasyonla mücadele, finansal sektör ve cari açıkla mücadele noktasında da ekonominin direncini arttıracağını özellikle. Tabii yine birçok kalem dediniz. Mesela harcama disiplini sağlanması, kamuda israfın azaltılması, bütçenin yeniden imar edilmesi ve nakit yönetiminde verimliliğinin arttırılması, kamu harcamaları ve yatırımların ekonomik büyümeye verdiği katkıyı da arttıracağını düşünüyoruz.
Sayın Kaan, bir yandan salgın dönemi yaşanırken bir yandan da salgın sonrasına hazırlanıyor ülkeler ve bu anlamda Türkiye'de gerek ekonomik anlamda gerek sosyal anlamda pek çok tedbiri hayata geçirmiş durumda. Sizin koronavirüs salgını sonrası döneme ait beklentiniz nedir iş dünyası anlamında?
Şimdi biliyorsunuz bu dünyada özellikle küresel manada bütüncül olarak baktığımız zaman dünyadaki ticaretin şu anda biraz önce haberlerinizde de izledik. Birçok ülkede aslında kısıtlayıcı faktörlerin olduğunu görüyoruz. Ama bizim 2020 yılına girerken Türkiye'nin özellikle G20 ülkelerinde en çok büyüme sağlayan ülkeyiz. Yani imalat sanayimiz çalışıyor. Bu bakımdan bundan sonraki süreçte imalat sanayimizde ki şu anda biliyorsunuz bugün de açıklanacak Covid ile ilgili olarak şehirlerimizde yaşanacak bir salgındaki artışlar bölgesel olarak değişebilir ama buradaki imalat sanayinde bir kısıtlama yönüne gidilmediği sürece ülkemizde 2021 yılı boyunca yükselişin sürmesini bekliyoruz. Özellikle burada kısıtlı, mesela küresel ekonomiden yine özellikle nakliye giderlerin artması, yine likitte ve taleple birlikte emtia fiyatlarına destek olmaya devam etmesi, fiyatların yükselmesi de bir miktar etkilese de 2021 yılında özellikle imalat sanayine bağlı birçok sektörümüzün işlerinin iyi olacağını düşünüyorum. Bir tek burada sıkıntılı olan hizmet sektöründeki kardeşlerimiz, iş dünyası, bunların da açıklanan paketlerle birlikte rahatlayacağını, yine salgın karşısında ülkemizdeki insanlarımızın tümünün bu konuda vereceği destek de burada önemli bir rol oynayacaktır.
Sayın Kaan, elbette şüphesiz dünyada bütün sektörler etkilendi. Türkiye'de ekonomik anlamda bu salgından etkilendi ama süreci en az hasarla atlatma adına istihdamın da korunması anlamında pek çok paket hayata geçirildi. İş dünyası tarafından bakıldığında bu süreci nasıl değerlendirirsiniz? Türkiye bunun önlemini alabildi mi istihdamın korunması anlamında?
Tabii ki özellikle istihdam konusunda imalat sanayi çalıştığı için burada problem yok. Zaten işsizlik rakamlarına bakarsanız gittikçe düştüğünü görebiliyorsunuz. Çünkü gerçekten burada sanayi sektörünün büyüme rakamları %10'un üstünde geçen yıla göre. Burada reformlar kapsamına da değinerek ifade edeyim. Yani özellikle istihdam artışını doğrudan destekleyecek bir kredi mekanizmasının sunulması, reel sektöre yine sunulacak olan likiditenin hızlı bir şekilde üretime yansıması noktasında istihdamı da arttıracağını düşünüyoruz. Yine KGF desteklerinin olması. Çünkü burada şöyle bir şeyi de ifade edeyim. KOBİ'ler Türkiye'de istihdamın %73'ünü oluşturuyor. Şimdi mesela KGF kefaletiyle 6 ayı geri ödemesi 100.000 TL'lik bir kredi sağlanacak. Bu da özellikle mikro KOBİ'lerimize çok büyük bir rahatlama getirecektir. Ama bununla birlikte şunu da kısa zamanda çok ciddi sipariş alan imalat sanayinde işletmeler var Türkiye'de.
Bunlar için belki vardiyaların arttırılması konusunda da istihdamın hızlı bir şekilde Türkiye'de, yani işsizlik açısından da bir çözüm olacağı kanaatindeyim ki şu anda bunun üzerine bizler de çalışıyoruz.
Evet, son ekonomi reform paketi ile ilgili değerlendirmeleri MÜSİAD Genel Başkanı Abdurrahman Kaan yaptı. Sayın Kaan, çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için, canlı yayınımıza katkı sağladınız.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun Rasim.
Yine ekonomi başlığıyla devam edelim değerli izleyenler. Aynı zamanda piyasaların gözü bu hafta